One too many times.
Merhaba arkadaşlar, VideoGaming kanalında beraberiz bugün. Survival'ın 3. bölümündeyiz. Tuna madene indi, ben de ağaç kesip çatı yapacağım. Çünkü yeni fark ettik, evimiz çatısız.
Aynen öyle. Ve evimizin önünde kutsal ağaç var. Onu videoda gösterdik.
Kutsal ağacı kestim.
Lan bir blok nasıl kestin lan?
Boşver.
Neyse fotosunu almıştım. Ben ona bakarım.
Kanka yanlışlıkla kestim, sonra geri koydum. Başka bak şu ağaç güzele benziyor. Bu da yarı kutsal ağaç. Fotosunu alıyor. Bunu keseyim de bari.
Bir de lavla su yan yana gelmiş, onu gördük. Hani benim yarattığım biyom Allah gücüne gitmesi biraz sapık sapık bu iş ya.
Evet.
Oğlum bu sefer de sulu şey gördüm.
Oğlum kardeşine söyle televizyon sesini kıssın.
Hey televizyon sesine kız. Vallahi akşam daha yataklardayız biz. Oğlum ben bir sürü sus lan mal. Bir dakika kanka.
Buna mikrofonu kapattı. Mı gitti? Geldi.
Oğlum bir stek domuz etimiz oldu.
Ya oğlum ben çok çok manyak fıyılar yaptım ha. Şimdi kalk.
Ne yaptın lan? Oğlum benim oynadığım mod paketinde şey madene indiğinde madende neler olduğunu gösteriyor.
Koymayı ve kendi temizlemeyi
Kanka kardeşimin ilk öğrendiği kelime ne biliyor musun?
Ne?
Dur altı yazayım.
Ne yazıyorum çok merak ettim.
Bazılarımız bazı
Nasıl öğrendi lan onu?
yapmayı da tercih ediyorlar. Dondurulmuş slice etmeyi yani oluyor.
Bilmiyorum. Film izlemiş herhalde.
Ben onu çok tercih etmiyorum çünkü dondurma işleminin
Daha 2 yaşında o kelimeyi söylüyordu.
ve lezzetini kaybediyor. O yüzden taze bonfileyle yapmayı tercih ediyorum.
Huu, senin kalıbına tüküreyim. Oğlum maden nerede lan?
Kesmesi biraz daha zor oluyor.
Ben de çatıyı bitireyim. Yani videoyu Arkadaşlar kutsal ağaç familyası büyüyor. Arkadaşlar ben halı yapıyorum gördüğünüz gibi. Halı değil işte yer. Oo kutsal kum. Evimizin yanında kömür doluymuş lan. Biz hangi akla hizmet bunları görmedik lan?
Madene.
O adam maden yapmış ya. Bunları da ben tarla yapayım bunlardan.
Oh be. Envanter rahatlığı.
Videoyu durdurayım, ben tarlayı başlatayım. Evet.
Kazanç! Ne oldu?
Salaca bir şey olmadı lan.
Ha iyi. Arkadaşlar bu arada tarlamız çok güzel oldu.
Game rule
Tarla çok şekil gözüküyor.
mod Griffin Boss.
Tamam kanka hadi uyuyalım.
Toprak lazım. Kanka bana toprak at.
Oğlum sabah atarım ya, yat uyu.
Sen yattın mı? Hayır, ben kankamın yanına yatarım. Sabah nasıl uyandık biliyor musun? Ben senin arkanda uyandım.
<laughs> Adam zehirlenmiş.
Oğlum ben burayı taşla kapatacağım. Taş da bitti. Odun mu?
Ben çalışacağım oğlum, çalışacağım, tarla tarla.
Tarlada yürüyen ilk Türk çocuğu. Kanka baga bir şey olmuş. Bu bu. Hadi ben gider maden yapar. Oğlum ben direkt şuradan aşağı kazacağım. Aa, aşağı kazdım, demir buldum. Kanka server kapatıp açsam olur mu?
Oğlum videodayız. We are the champions of the
Aa, kömür.
Kanka tarlayla ilgilenen tek benim ha.
Bize ne amına koyayım?
Küfür etme ki amına koyayım. Lütfen küfür etme lan. Biliyorsun.
Aa, altın buldum. Uhu. Kanka ev. Bana bana para ver.
Bana para ver.
Kanka hatırlıyor musun? O kendinden boyu büyük insanları dövmeyi hatırlıyor musun?
Ha, iki kişi üst üste çıkıyor şok.
Bir de bir tane daha yapmışlar, dans ediyorlar. Bir tanesi gelip bir koyuyor tokatı. Adama yazık ya, çok dayak yedi.
Uzun boylu ya. Çok alçak.
Kanka kaza ne alemde baksana.
Al işte. Ha şu kaza, dur lan bakayım.
Kanka bak, çekici gelmiş. İki tane çekici. Biri büyük, biri küçük. Çekiyor. Biri kamyonu çekiyor, biri arabayı çekiyor.
Redstone buldum.
Ya atma be.
Yeminle.
Çok güzel olacak bu şey.
Aa, altın. Kanka sen ne yapıyorsun?
Tarlayla ilgileniyorum ben.
Neden spawn point çekip duruyorsun?
Spam point. Aa! Çekmiyorum ki. TP'leniyorum. Eve. Evin koordinatlarını aldım. Eve çıkmaya üşeniyorum. Hadi be, tarla bitmek üzere.
Aa, redstone yani. Redstone zoom'la kazıyorum.
Tamam, tarla bitmiştir kanka. Tarlayı bitirdim. Tarlayı bitirdim. Neyse, bu arada bakayım kaç dakika olmuş. 7 dakika. Arkadaşlar ben bir videoyu durdurayım. Domuzları eve götürürken. İnekleri. Diamond bulmuş Tuna. İnanmıyorum ama. Ama bu ne?
Hilesiz, yeminle hile yapmadık. Kanka al.
Tamamdır, ben bakayım video kaç dakika olmuş. 8 dakika 13. Neyse. Tuna sen orada kal, ben videoyu bitiriyorum. Evet arkadaşlar, bir bölümün daha sonuna geldik. Öbür bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Hoşçakalın.